Çöpten aldığımız müzik seti arkadaşlar. Bu çok perişan aldığımızda bunu bir şekilde temizledik. Arızaları vardı, tamir ettik ve çalışır duruma getirdik. Orada bir söz vermiştik. Demiştik ki bunun C D kısmını söküp atacağız. D V D player yerleştireceğiz. Evet, bunu daha önce yapmıştık. Sanırım on sekiz yirmi sene oldu. O zamanlar D V D'ler henüz icat edilmemişti. V C D player'ler yeni çıkmıştı ve buna benzer bir müzik setine V C D player'i C D kısmına yerleştirmiştim. Toparlamadan önce test edelim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi herhangi bir takılma falan yapmıyor. Bu şekilde sabitlemem gerekecek. C D çaların ön paneli bu. Bunun yerine D V D player'in ön panelini takmamız gerekecek. Şu kısım ayrı. Gördüğünüz gibi burada bölme var. Çizgiyle ayrılmış. Şurayı kesip atacağım. Çünkü burada herhangi bir komponent falan yok gördüğünüz gibi. Arayüzümüz bu durumda buraya sığacak arkadaşlar. Fazlasıyla sığacak. Şu kısmı çıkarmak istiyorum. Burada D V D'ye giden elektriği anahtar üzerinden gönderiyorum. Yani D V D kullandığımız zaman buradan anahtarımızı açacağız ve D V D'mizi kullanacağız. Bu anahtarı neden koydum? Müzik setine elektrik verdiğim zaman D V D'de elektrik olmasını istemiyorum. İstediğimiz zaman kullanacağımız için böyle bir anahtar koydum. Bütün özellikleri kumanda üzerinden kontrol edebiliyoruz. Açma, kapama, ileri geri sarma vesaire. Cihaz üzerinde de üç adet buton var. Açma kapama butonu. Bu buton. Bir butonda D V D'mizi bu şekilde eject, yani dışarı çıkarıp içeri çağıran butonumuz. İki adet de burada buton var. Birisi ileri geri sardırıyor. Birisi de play ve pause yapıyor arkadaşlar. Bu dört butonu elimde gördüğünüz gibi dört buton var. Bunları şöyle kablolarla ön panelden matkapla delikleri açacağım. Bu dört butonu dışarı çıkaracağım. Arkada kalıyor butonlar. Elimiz ulaşmıyor bu kısımlara. Sadece şu arayüz kısmı dışarıda gözüksün istiyorum. Onun için bu butonları da biraz zahmetli olacak ama dışarı çıkarmayı düşünüyorum. Cihazımızı açtık. Üzerinde D V D var bir adet. Görüntü geldi arkadaşlar gördüğünüz gibi. Bizim O S D ekran gözüküyor. Fazla da sırıtmıyor, yani göz yormuyor. Butonlarımız da çalışıyor. D V D'mizi kontrol edelim bir daha. Gördüğünüz gibi herhangi bir sıkıntı yok arkadaşlar. Çalışıyor. Enteresan bir videonun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Buna benzer videolar gelmeye devam edecektir.